Kız kardeşim Lehviye'yi okula yazdılar. Onun yerine Ahmet'i versek olur mu? Topaloğlu olur dedi. Olur. Açtı şeyi, üzerine bir çizgi çizdi. Levyenin üzerine bir çizgi çizdi. Altına benim adımı, soyadımı yazdı. Geldiler. Geldiler, evde bir şenlik, bir şey oldu artık. Bir huzur geldi eve. Dediler ki Lehviye'yi kurtardık ama Ahmet'i kaybettik.